Evet, Beşiktaş kullanıyor. Paslaşarak kullandılar. Çok iyi pas. Evet, gol oldu. Beşiktaş beraberliği yakaladı. Durum bir bir. E, futbolda gol kaçar, penaltı kaçar. Şampiyon olursun, küme düşersin. Hepsi doğal şeyler. Evet. Defne kullanıyor penaltıyı. Atarsa bitecek. Attı. Evet. Beşiktaş şampiyon oldu. Evet.
Hadi golleri kralı Tuana, haydi.
Şut. Dönen top. Ayça. Evet. Gol makinesi attı golünü gene. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Heyecanla izliyoruz. Evet, düdük çaldı. Şut. Evet, bir sıfır. yedi numara kaptan Suden attı. Küçükçekmece İdman Yurdu bir sıfır öne geçti. Evet. Tuana şut. Evet, Tuana attı. üç bir oldu durum. Şut. Evet, gol oldu. Küçükçekmece Akdeniz e, Nur Çelik bir sıfır öne geçti. E, oyunun başı. Evet, gol oldu. dört sıfır oldu.
Ne yapıyorsunuz ne bir?
Evet, iki bir oldu. E, müsabakada sona erdi. Son saniye golü. E, iki takımı da tebrik. Evet, istediği gibi vuramadı. Önemli pozisyon. Evet, güzel bir gol daha izledik. on bir numara attı. Tebrik ederim.
Aferin Zeynep.
Bravo.
Şut, evet, bir gol daha izledik.